Arabesk sanatçısı Edo Sultan hafta sonu gerçekleştirdiği konserde izleyenlere unutulmaz bir gece yaşattı.
Gurbet, bu nasıl gurbet? Kaderim berbat, berdo, berdo. Gönülden gönüle yollar var iken yürü biraz. Arı gibi çiçek petek.
İki tek yeni nesil meyhanede sahne alan ses sanatçısı söylediği birbirinden farklı şarkılarla geceye katılan davetlilere unutulmaz bir gün yaşattı. Bölgenin en sevilen sanatçılarından biri olan Edo Sultan, iki tek yeni nesil meyhanede Emre Ateş ile birlikte sahneye çıkarak hem sesini konuşturdu hem de davetlilerin isteklerini yerine getirdi.
Zaman göz ardı, kandırdık kendimizi, zaten olmazdı. Belki bir oyundu ama canımız yandı.